Annesine dedi ben çok kirlenmişim. Ben gelirsem oraya bir hafta banyodan çıkmayacağım hamamda. Dedi hele vücuduma bak. Hakikaten de vücudu çok kirli. Dağda Kuzey Irak'ta kalıyor. İnanır mısın? Benim oğlum iki buçuk yıldır iki bin on dokuz Aralık ikide şehit düşmüş. Ayıptır söylemesi, şehit düştükten bu yana ben doğru düzgün sıcak suyla duş almıyorum. Yıkanmıyorum. Soğuk suyla. Oğlum şehit düştükten sonra ben doğru düzgün o kirli haliyle ben yatağımda uyumuyorum. Allah şahittir, ben istiyorum her gün misafir gelsin, en azından onunla oturayım, yemek yiyeyim. Doğru düzgün yemek yemiyorum. Çünkü benim oğlum aç mı gitti, tok mu gitti, onun şeyini yapıyorum. Çocuğumun acaba parçası kaldı mı orada, bedeni kalmadı mı, beynimi kem- kemiriyor.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel oğlan beri gel.
Feyyaz Kurt, altı çocuk babasıyım. Bitlis'te doğduk, Bitlis'te büyüdük. Benim yaşantım olarak hep dışarıda geçti. iki bin on altıda Bitlis'e geri dönüş yaptım. Güzel, mutlu bir ailemiz var, ee, onu söyleyeyim. on kardeşiz. İşte doksanlı yıllarda, seksen yedide daha çocukken ülkü ocaklarıyla tanıştım. Ortaokula gidince. Hamdolsun Allah'a, vatan sevgisi, bayrak sevgisi bir Kürt olarak tabii ki. Ben çok mutluyum. Ee, o dönemlerde zorluk oldu, baskılar gördük. Terörizm bölgesi yani. Şu anda da halen öyle. Yani ben kesinlikle yani Kürt'den P K K'yı birbirinden ayırt ediyorum ama H D P'yi de kesinlikle P K K'yı birbirinden ayırt etmiyorum. Burada Bitlis gibi bir yerde Diyarbakır olsun, Hakkari olsun, Şırnak olsun, vatana bağlı olan insanlarımız da var bizim gibi. Biz on kardeş olarak işte hoca başkanlığından kardeş, Kardeşimden sonra abim, abimden sonra yeğen derken işin kısası vatanımıza bağlıyız. Hamdolsun Allah'a dimdik ayaktayız. Mücadelemiz ölene kadardır.
Askere hep asker elbisesi seviydi. Seviydi, hep dedi askere gideceğim. Hep askere gideceğim. Hep dedi ben giderim askere. Yani asker sevgisi vardı onun içinde. Hep gelirdi eve de onun şarkısı dedim, ölürüm Türkiye. Hep onu söylüyordu. Çocuk hele, hele beşe altıya gidildi, ben ülkücü doğdum böyle. O üç tane onun şarkısı vardı.
Çocukların ismi en büyüğü Kürşat. Onun küçüğü Şehidim Alparslan. Onun küçüğü Oğuzhan. Onun en küçüğü, küçüğüm daha doğrusu Tuğrul Türkeş. İşte Tuğrul'un bir büyüğü de Muhammed Raşit var.
En son izine geldiydi. Geldiğinde yani çocuklara elleri dolu dolu gelirdi. Zaten hani devamlı bir tebessümlüydü. Hiç somurtma yoktu. Hatta lakabı da e, gülüşü güzeldi. Arkadaş çevresiyle, amcalarıyla, teyzeleriyle, akrabalarıyla e, çok naif, kendi halinde sevilen, sayılan biriydi.
Tabii ki benim şehidimin emeği benim üzerimde çok var. Motki'de dükkan açtığım zaman, ilk esnaflığa baş, işçilikten e, patronluğa geçtiğim zaman çocuklarım daha çocuktu, çok küçüktü. Şehidim daha on bir yaşındaydı. İşim rast gitmedi. İstanbul'da işte dükkan açtım ben. Tabii ki işi büyüteyim derken elimdeki malı batırdım. Sıfıra düştüm. Geldim eve. Ev varken ev yok oldu, gitti. İş varken iş gitti. Evet iş. Yani çay parası bile yoktu benim cebimde. Şehidim o zaman okula gidiyordu. Okula gönderiyordum sabah erken, demek ki o hala gidiyordu. Haldan bir kase domates e, okulun oraya getiriyordu. O parayı ben devamlı sürekli parlament içtiğimden dolayı iki paket sigara alıyordu. O da abisi. Üç paket, dört paket başımın önüne koyuyordu. Diyordu sakın üzülme baba. Üzülme şehidim, evet. Tabii ki ben çalıştım. Çok koşuşturdum. Allah'a çok şükür. Cenab-ı Allah dürüst olana veriyor. Verdikçe verdi tabii ki. Varlıklı bir aile olduğumuzdan dolayı erken toparlandım ben. Bu çocuk hep yanımdaydı şehidim. Hatta İzmit'te geldiği zaman dedim oğlum çalışacaksın. Dedi ben çalışmıyorum ya. Ben lokanta falan çalışmıyorum. Bana on tane dükkan açsan kıymeti yok. Ben asker olacağım. Ulan oğlum yapma. Zaten askere gideceksin. Etme eyleme, bir yılın kalmış. Askere gideceksin. Tamam asker olacaksın. Hayır ben askerden gelmeyeceğim dedi. İzmit'te dükkanım vardı. Bitlis'te dükkanım vardı. Benim ondan sonra arabam vardı. Herhangi bir sıkıntı yok. Neyse ben İzmit'teyken ben onu askere gönderdim. Askerden gelince dedim işte oğlum lokantada dur. Dedi ben lokantada durmuyorum. O zaman Bitlis'te de dükkanım vardı. Geldi dedi ben durmuyorum. Ben asker olacağım.
O zaman bir baktım bana dedi işte ben Ankara'ya gideceğim. Dedim hayırdır dedi, sınava gidiyorum. Ne sınavıdır? Dedi vallahi ben sözleşmeli, evet ee, gideceğim asker olmaya. Neyse onunla birlikte biletimizi kestik. Gittik Ankara. İçeriye girip çıkması bir oldu. Dedim ne oldu? Ellendin mi? Dedi yok vallahi bana söylemişler sen tamamsın, sen git. Kazandın, hayırlı uğurlu olsun. Isparta'da e, şey yaptı. üç ay dört ay kaldı. üç dört ay sonra geldi Kilis'e gitti. Kilis'ten işte Elbap olayları vardı o sıralar. on beş günde bir ben yanına gidip geliyordum. Karakol komutanı Emre Bey vardı. Bir de Yusuf Assubay vardı karakolda. Ya diyordu Feyyaz abi sen niye o kadar gidip geliyorsun, o kadar yüz verme buna. Ben diyordum evlattır ne yapalım. O sıra tabii ki ben de buradan büryan yapıyorum, onlara götürüyorum askerlere. Evet askerlere ben büryan götürüyordum. Diyordum yiyin, güçlenin ki karşı tarafa fırsat vermeyin. Bir buçuk iki yıl orada kaldıktan sonra Şırnak'a geldi. Ben dedim oğlum işte Kuzey Irak'a gidip geliyorsun. Şırnak'ta kalma durumun var. İstiyor musun? Dedi yok arkadaşlarım burada. Ben de oraya gidiyorum. Şırnak'a gittikten sonra işte yine onun yanına gidip geliyordum. Sağ olsun onun komutanı Arif Yüzbaşı. Unutmam o ismi. Ya dedi Feyyaz abi sen oradan buraya kadar yorulup ki her zaman ayda bir sefer iki sefer gidip geliyorsun. Yapma bunu ki iki ayda bir, üç ayda bir gel git, o kadar şey yapma. Ben de dedim olmuyor. Tabii ki onların yanına da giden de işte buradan Bitlis'in neyi meşhur büryanı. Götürüyorum bana diyorlar ki ben diyorum yok. Ha çocuğum da öyle şeydi. Diyordu siz yemeyin ha. Benim arkadaşlarım yesin. Benim arkadaşlarım yiyecek diyordu. Ben diyordum oğlum zaten ben size getirmişim. Ben yiyemeyeceğim ki. Komutanları ona aşıktı. Yani ahlaki bakımdan, çalışkanlığı bakımından. Bir insanda zaten vatan sevgisi varsa ahlak da vardır. Vatan sevgisi yoksa ahlak yoktur. Bayrak sevgisi yoksa ahlak yoktur. İlk önce insan vatanını sevecek. Bayrağını sevecek. Ülkesini sevecek. İzne geldikleri geldiği zaman ben diyordum oğlum neredesin? Gel eve. Diyordu tamam. Ülkü ocaklarına gidiyordu. Ülkü ocağından çıkmıyordu. Hep bana diyordu işte ben büyüyünce inşallah otuz yaşlarına falan gelince aynı senin gibi bıyık bırakacağım. Zaten o şekil bıyık bırakmıştı. Hatta komutanı aradı dedi ya on beş gündür ben onun peşine vuruyorum. O taraftan kaçıyor, diğer taraftan vuruyorum, diğer taraftan kaçıyor. Bıyık bırakmış, ben diyorum oğlum kes. Diyor tamam, gidiş o gidiş bir daha gelmiyor. Şöyle video çekip bana atmıştı. Hı.
Ben ülkücü doğdum bu yoldan asla
Hı. Annesine göstermemişim daha bu videoları. Canı sıkılan beni şey. Ondan sonra işte bana hatırası bu kaldı. Askerdeyken, Kuzey Irak'tayken şöyle işte bıyık bırakmış, işte beni arıyor diyor işte böyle. O da diyor ben babama benziyorum. Babam neyse ben oyum. İşte burada mesela bir ağaç var, kırıyor. Böyle bir şey yok. Böyle heybetli bir insan.
Şimdi ben böyle baktığım zaman ben bir evlat değil de bir koskoca ağacı kırıyor. Bak. Bu güç yani şeyde yok, bir insanda olmayan bir güçtür bu. Çocuğum şehit düşmeden yirmi gün öncesinden Arif Yüzbaşı beni aradı. Dedi Feyyaz, nasılsın Feyyaz abim? Dedim teşekkür ederim komutanım, siz nasılsınız? Dedim yine sıkıntı mı var? Dedi yok ya. Dedi ya Allah senden razı olsun. Dedim hayırdır, ne oldu? Dedi ya sen ne biçim bir çocuk yetiştirmişsin? Dedim ne oldu? Yine bir sıkıntı var, sen mahsustan öyle diyorsun ki kırılmayayım. Dedi beş tane P K K içimize sızacaktı. Alparslan fark ediyor. Alparslan beşinin leşini alıyor. Evet. Şehit düşmeden yirmi gün öncesinden bahsediyorum. Hatta fotoğrafı da vardı, böyle ayağını koymuştu P K K'nın kafasının üzerine leşlerin. Dedi Allah ondan razı olsun, sizden razı olsun. Ya dedim komutanım zaten bir tane kurtarır. Artık o anda oğlum fark etmiş oğlum. Dedi ama arkadaşını böyle salması, arkasına alması, arkadaşıma bir şey olması bana olsun gibisinden onu o şekil duydum. Bunu da işte arkadaşları şehit olmasın gibisinden bilmiyorum. Onu tam şimdi ben kalkıp söylesem belki şehidime ben incitirim onu. Kesinlikle ben yalan konuşamam. Güdümlü roket atılmış mevziye. O an için dört tane arkadaşı varmış. Dört arkadaş. Bunlar odun kırıyorlar. İşte mevzide bu o şekil roketi yiyor e, mevzideyken. Kardeşçe olmasaydı zaten benim oğlum kolay kolay vurulmazdı.
Balizini yıkadı, elbisesini yıkadım, ütüledim, bıraktım balize. Bir tane Türk bayrağı vardı elinde. Öptü, alnına verdi, dedi sen de öp dedi, ben şehit olurum. Sen cenazemde ateş belini. O kaldı içimde. O Türk bayrağı götürdüm mezarlıkta astım. Dedim bak o senin şey, törende atmadım belime, senin mezarlığına astım. Dedim, demek ki sen bilirsin.
Hep dedi şehit olurum.
Şimdi vasiyeti var, ben onu kesinlikle. Allahu Teala şehit düşmeden önce askerlerimizi bir nevi konuşturuyor zaten. Mutlaka diğer şehit ailelerine de anne baba söylemiştir, eşine söylemiştir. İşte şehit düşersem bu böyle şu böyle. Son üç gün kalmıştı işte dönüşüne. Dedim ya kış ayı sobayı koymuşuz. Fırında işte her neyse yemeğimiz var, getirdim ortaya bıraktım. O sıra beni aradı görüntülü olarak. Dedi yemek yiyorsun dedim. Ya dedi sen ne yiyorsun? Ya yerden soğanı aldım, domatesi aldım dedim soğan domatesi. Ete tepsiye böyle vurdum dedim çocuk görmesin çünkü o orada ne yediğini bilmiyorum ki ben. Şimdi çocuk görse ister istemez insan şey oluyor. Dedim ananla konuş. Dedi tamam ona ver. Annesine uzatırken bu sefer ayağımı vurdum tepsiye bu tarafa çektim dedim çocuk görmesin. Annesi de diyor her şey olmaz zaten iki üç gün sonra gele, yiyecek. O anda dedi hele ver abi ver abi. Dedim ne var? Dedi bak bana bir şey olursa Tuğrul sana emanettir. Benim emanetim. Benim ne hakkım varsa ona ver. Küçük çocuğuma diyor. Dedim ulan oğlum iki üç gün sonra geliyorsun. Ya dedi zaten ben çok kirlenmişim. Ben gelirsem oraya bir hafta banyodan çıkmayacağım hamamda. Dedim oğlum hele bir sen gel ben geleceğim oraya. Sağlıklı bir şekilde hamam kolaydı. Annesine dedi ben çok kirlenmişim. Dedi hele vücuduma bak. Hakikaten de vücudu çok kirli. Daha da Kuzey Irak'ta kalıyor. İnanır mısın? Benim oğlum iki buçuk yıldır iki bin on dokuz Aralık ikide şehit düşmüş. Ayıptır söylemesi, şehit düştükten bu yana ben doğru düzgün sıcak suyla duş almıyorum. Yıkanmıyorum. Soğuk suyla. Oğlum şehit düştükten sonra ben doğru düzgün o kirli haliyle ben yatağımda uyumuyorum. Allah şahittir, ben istiyorum her gün misafir gelsin en azından onunla oturayım yemek yiyeyim. Doğru düzgün yemek yemiyorum. Çünkü benim oğlum aç mı gitti, tok mu gitti? Onun şeyini yapıyorum. Çocuğumun acaba parçası kaldı mı orada, bedeni kalmadı mı? Beynimi kem- kemiriyor.
Osman Paşa korkusuzdu, vatanseverdi. Şehit ailelerine bilakis apayrı bir duygusu vardı. Hayatta böyle on kişi arkasında gezdirsin yok. Bir şoförü, bir de emir astsubayı vardı yanında. Haftada bir, iki günde bir beni arardı. Feyyaz'ım ne yapıyorsun diye. Sağ olun değerli paşam, kıymetli paşam. Siz ne yapıyorsunuz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Diyordu beni boş ver Feyyaz, sen ne yapıyorsun, ne diyorsun? O benim için bir babaydı. Bir abi, bir kardeş. O benim için bir dünyaydı. Mesela ben kaç sefer Elazığ'a gittim. Savcılarımız var, başsavcı var, işte komutanlarımız var, vali, emniyet müdürümüz falan. Feyyaz'ım kalk buradan gel buraya, gel yanıma. Hemen beni yanına alırdı. Oradan geçerken diyordum Sayın Paşam müsaitse elinizi öpmeye geleceğim. İstanbul'a gidiyorum. Hayır gidemezsin bu saatte. Burada kalacaksın, yarın sabah gideceksin. Ya diyordum ben gideceğim, herhangi bir sıkıntı yok. Hayır burada benim misafirim olacaksın. Kesinlikle. Bırakmazdı. O gün Elazığ'da kalıyordum. Sabahı günü kahvaltımı verip diyordu buradan git, yavaş git. O makamdaki bir insan, o nefis. Yani öyle bir insan yok. Ben Osman Paşa gibisini görmedim ve hiçbir annenin harcı değil öyle bir evlat doğurmak, öyle bir evlat yetiştirmek. Mesela bir askerimiz şehit düştüğünde işte Feyyaz böyle bir durum var. Demiyorum gel, gelmek istiyorsan bu noktada buluşalım. Tamam Sayın Paşam geliyorum diyordum. Hatay'da taziye olsa, şehit olsa gidiyordu, Antep'te olsa gidiyordu, Ağrı'da gidiyordu, Van'a geliyordu, Bitlis'e geliyordu. O apayrı. Yani onu kelimeler şey etme işte. Fotoğrafları var bende. Şimdi Osman Paşa'mı en son benimle eşimi çağırdı. Dedi ne yapıyorsun? Dedim vallahi hiç Osman Paşa'm. Ya dedi o kadar gidip geliyorsun, benim gelini niye getirmiyorsun? Dedim değerli paşam sen istedikten sonra niye gelmeyeyim? Ben yarına çıkıp geliyorum. Eşime bir fincan verdi. Dedi kızım ben size geldiğimde artık bana çayımı kahvemi bu fincanlarda ver. O fincanlar boş kaldı. Vitrime bırakamıyorum. Kutusunda kaldı. Kutusunda kaldı. Çıkaramıyorum. Ben çıkarsam bir tanesinin eli değecek. Osman Paşa'ma eli değmiş. Başkasının elini sürdürmem ben ona. Çok kıymetliydi o benim için. Ben diyordum mesela oğlumdan sonra acaba benim babam bile beni etkiler mi? Etkilemez diyordum. Acıyı yaşamışım dedim.
Osman Paşa'dan sonra benim hayatım karardı. Osman Paşa'nın şehit düştüğünden sonra işte ben eşime söyledim. Dedim Osman Paşa kaza yapmış. Herhalde şehit düşmüş. O zaman yemek tenceresi elindeyken üzerine düştü. Şu anda sol tarafı tutmuyor. Yani güç yok. İşte tedavi ederken ederken biraz kendisine gelmiş ama o kadar değil. Osman Paşa gerçekten çok iyiydi. O şehitlerin babasıydı. Şehit babalarının da babasıydı. Ve gerçekten de o benim babamdır, abimdir, kardeşimdir, her şeyimdir. O, o apayrı. O benim için bir babaydı. Bir abi, bir kardeş. O benim için bir dünyaydı. Zor e, günler geçirdik ki halen de geçiriyoruz. Her ne kadar da desek P K K hafiflenmiş, kesinlikle hafiflenmiş değil. Yani benim bilmiyorum, belki de benim gördüğüm o şekildir veyahut o şekil idrak ediyorum. Şimdi H D P kime destek veriyor? Ben soruyorum, H D P kime destek veriyor? H D P P K K'ya destek veriyor. Yoksa bugün bir üniversiteli genç, annesi babası ne zorluklarla çocuğunu yetiştirip üniversitelere gönderiyor. Göndermiyor ki dağa. O gönderiyor okul okusun diye ve o gençlerin kandırılması, dağa götürülmesi e, veyahut şöyle diyeyim, şu anda P K K kesinlikle dağda değil, şehirde. Şehirde değil, mecliste. Açık ve net diyorum ben aç, yıllardan beri bugün P K K eğer ki mecliste yer alıyorsa bizim gibi insanların daha çok bedel vermesi lazım. Vereceğiz de yani hiç sıkıntı yok. Yani bir çocuk gitmiş, dört tane e, oğlum kalmış. Kürşat, Oğuzhan, Muhammed Raşid ve Tuğrul Türkeş. Ben bir baba olarak beş, eşim altı, hiç sıkıntısız. Her zaman için hazırız kesinlikle. Yani bu terör olayı bitmiş, ben görmüyorum. Çünkü mecliste halen kravatlı teröristler var. Elhamdülillah ben aslında inkar etmiyorum ki. Bitlisliyim, Bitlis'te doğup büyümüşüm. Kesinlikle kimseden korkum yok. Aracım bile ay yıldız, üç hilal, kurt. Evime gelince evimi görüyorsun. İçten olsun, dıştan olsun. Üç hilal, ay yıldız. Ben vatan sevdalısıyım. İşte tek geziyorum. Teröre değil, terörün kralına geçit vermeyiz biz. Bizim korkumuz yoktu. Korksaydık zaten şu anda vatansever değil de P K K'lı olurduk.
Biz de Kürdük, biz de şey aslımızı, her Kürtler terör olmuyor, biz de Kürdük. Ama artık Kürtler terör olmuyor.
Herkes de vatanını seviyor, herkes de o ekmekten yiyor. Biz bağlıyız, biz kadınlardan da öyle, kızlarımızda da öyle, eşimizde biz bağlıyız. Biz hainlik hiç bizde yoktur. Biz o ekmekten yiyoruz. O ekmekten olmayanlar da geçmiyor. Babam devlet memuruydu, amcam devlet memuruydu. Benim kardeşim, çocukları hepsi uzman, hepsi kurucu, hepsi devlet memuruydu. Hainlik bizde yoktu, bizim ailemizde.
Bir Kürt olarak benim hakkım dağdaki üç beş tane çakala kalmamış. Benim eğer ki benim savunacak bir tek şey varsa Türkiye Cumhuriyeti'dir. Benim devletimdir, benim vatanımdır. Bir çocuk annesiz babasız büyür. Ne olursa olsun annesiz babasız büyür. Bugün benim oğlum yeni doğsun, yeni bugün doğsun, ben öleyim, annesi ölsün. Vatanı varsa, bayrağı varsa o çocuk yaşar. Çünkü ona el atan devlettir. Devlet onu yaşatır. Devletsiz bir insan ölüdür. Allahu Teala bizleri devletsiz, devlet de milletsiz olmaz. Kim ne derse desin. P K K'nın içerisinde olan insanların yaklaşık kırk beş yıldır Kürt halkına zulmü, zulümden başka bir şey değildir. Bugün ben eğer ki P K K'ya destek verirsem demek ki P K K'nın benden bir beklentisi var. Veyahut P K K benim yanıma geliyorsa P K K'nın benden bir beklentisi var. Bugün Selahattin Demirtaş'a bakıyorum. Çocukları nerede okuyor? Ahmet Türk'ün çocukları nerede okuyor? Bir onlara bir baksınlar. Hepsi lüks hayat içerisinde, villalarda, orada burada. Ölen kimin çocuğudur? Gariban Kürtlerin çocuğudur.
Zaten biz bunun bilincindeyiz. İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için, kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Elhamdülillah biz bu kanıdayız. Vatanımız, milletimiz, bayrağımız sağ olsun. Bir değil bin tane Alparslan. Mesela Alparslan'ın annesinin, Alparslan'ın cenazesinde oraya gelerek bir tane değil beş tane daha var. O da gidip kurban olsun, o da şehit olsun.
Bir can verdim, bir bedel verdim. Bir devletten dedim bir o, oğlumun adını versinler, bir kavşar, Bitlis'in kavşarını yapıyorlar yeni. Dedim oğlumun adını, fotoğrafını versinler oraya. Ama isterim adını versinler o şey. Bitlis kavşarlarını yapıyorlar yeni. Hiçbir şey istemiyorum devletten.
Sadece onu mu istiyorsun?
Onu istiyorum. Oğlumun adını kaybetmesin. Ne para istiyorum, ne bir şey istiyorum. Oğlumun adını hep şey etsinler.
Bugün benim oğlum olsa da olmasa da benim gibi binlerce duyarlı kardeşlerim, abilerim, babalarım vardır ki vatanı için, bayrağı için gözünü kırpmadan, korkusuzca yani korkmadan giden insanlar var. Ha benim tavsiyem nedir? İkinci bir Türkiye yoktur. İkinci bir ay yıldız yoktur. Bizim yaşayabileceğimiz ikinci bir devlet yoktur. Mümkünatı yok. Türkiye'mizin kıymetini bilelim, ay yıldızımızın kıymetini bilelim.
Şehit Bozkurt rahat uyu, sen ölmedin ölmezsin. İntikamın alınacak, bozkurtlar etti yemin. İntikamın Alınacak, bozkurtlar etti yemin. Atalardan bize kalan emanettir bu vatan. Susuz kalsa toprağımız, sularız kanımızla.